Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Buğra. Bugün sizlerle yeni bir Minecraft Pocket Edition Hunger Games bölümüyle karşınızdayım. Ee, ikinci bölüm. Ee, evet, selam. Selam. Herkes benimle team olmak istiyor. Ee, çoğu arkadaşlar aa, eski kanalımdan çok izleyici var. Arkadaşlar görüntülenmeleri e, ben hack gibi bir şey yaptım galiba. E, görüntülenme bayağı bir gelmiş, bayağı hani sanırım. Bilmiyorum görüntülenmeler gösteriliyor mu şu anda ama e, ilk görüntülenmeleri bayağı bir takip edenler var. E, oh my shitness, shitness, shitness. Oh my shitness, shitness. Hmm, arkadaşlar bu arada adım e, şöyle az. Şöyle gönderelim. Buğra P V P. Bundan sonra ad değiştire değiştire girebilirim ama girmeyeceğim. Çünkü ben Minecraft skinimi kaybetmek istemiyorum. Ah, ah. Hmm, skinimi değiştirmeyeceğim. Eski kanalım oyun R S'deki gibi skin değiştirmeyeceğim. Bu skin benim için çok özel. Bu Minecraft skini bayağı bir iyi. En iyi skinlerden benim için. Ben direkt full iron set dizdim abi. Şunları al, şunları al. Allah! Böyle bu e, speed hack falan değil. Bunu isterseniz siz de kullanabilirsiniz. Speed and Sneak mod. E, bu ban yedirtmiyor. Hack olarak da sayılmıyor. E, bu arada şuralara e, yemekleri dizmek istiyorum. E, güzel. Zırhım kötü biraz. E, neyse full olurum biraz. Hep iron şeyler çıkıyor. Girly. Şunu eğer kesersem arkadaki de kolay.
Şöyle hep arkaya geçin. Arkadaşlar taktik. Is clean up mı? Clean up atmışsınız. <clears throat> İyi. <coughs> Daha boğazım. Ladder challenge mi yapıyordu bunlar? Ne yapıyordu? Adamdan iyi zırh çıktı. Bayağı zırh falan doldurmuş herif. İyi ya. Bulmuş bulmuş almış almış. İşime yaramayanları boşaltıyorum. Eski kanalımdan izleyenler de bilir. Ee, elma alacağım. Elma daha güzel. Elmam çok tatlı değil mi? Mor. Bende de hafif, benim Minecraft skinimde de hafif bir mor, bir mavi var yani. Şöyle göstereyim bileklerde. Gördüğünüz gibi. <clears throat> Ee, Iron bot lazım bana. Daha demin koymuş olamam yani. İyi baktım çünkü. Iron kask var. Iron kask alayım. Aynılar ama hani e, bir şey fark etsin istiyorum. Beyaz dursun istiyorum. Full iron. Aa dur şunu al. Bu lazım. Canımız yani Gapple kadar değerli bir şey. Evet. Şunu da al. Evet derdi hep yani full iron setim. E, iyi. Benim gibi rotanı gelirseniz arkadaşlar gördüğünüz gibi full iron set olursunuz. Clean up. Ben ortaya neden geldim bilmiyorsunuz. Iron setim ama. Bak nasıl geldi. Piç.
Tamam, onu yaktım ben. Hatta şimdi de alabilirim. Aha, X D X D X D X D X D. Beyler ben vurmasaydım orada var ya, uf. Herif ama piçti bayağı ha. Neyse iyiydim. İyi iyi. İyi gittim. Yani iyi adım kestim yani. Beyler e, benim taktiğimi yapın. Önce yakın sonra dalın. İman power'la. Biraz lag var serverda ama olsun. Iron kılıcım var. Iron kılıcım var. Diamond kılıç yapmaya hedefliyorum. E, F N S alayım. Şu e, havuçlar da çok tatlı duruyor. E, beyler F N S varsa şu ironları alacağım. Neden iron kılıcım var zaten diyebilirsiniz. Ama e, ironları alırsam eğer e, şey güzel olur. İyi olur bizim için. Çünkü diğer adamlar iron kılıç yapamaz. Yani yapan yapmıştır, giden gitmiştir. <clears throat> Arka plandan biraz fazla. Full iron set bırakıyorum yalnız artık yani. Full iron adam öldürüyorum. Iron setini bırakıyorum yani. Adamlar alınca da içim yani kötü oluyor beyler. İtiraf edeyim şunu. Evet, iki chest. Double chest yapmaya çalışmışlar. Şunu da alalım. Zaten ben ilk match'te full e, pasta dolduracağım. İki pasta bir de şu et, hani on sekiz tane etim var yani, onları da kullanırım. O pastalar bitince. E, şu anda e, ah, bir dakika kalmış. Direkt şunları zaten dört tane pastam var arasında. Ya, evet. Kaç kişi? En son yedi kişi. altı. altı kişi kaldık. Allah timler. Beyler kastı şu anda. Özür dilerim.
Beyler e, deathmatch'e kalacağım. Ee, iyi, üç kişiyi birden yaktım. Evet be, G G be. G G S. G G S diyorum. Çok kolay oldu beyler ya. Bayağı bir adam kestik yani. Şu anda yeni hesap olduğuna biraz kötü saatlerim ama eski hesabımla beraber birleştirdim. O yüzden hala Türkiye dördüncüsü bu hesap. <laughs> Ha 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 X D X D X D. Hile değil arkadaşlar. Ben e, bileğimin şeyiyle gücüyle kastım. E, bu arada e, bugün bir konudan bahsetmedim aslında ya. Konuştum bayağı ama. E, ne? Bu arada kaç dakika olmuş çok merak ettim. on dakika. Bayağı yani e, bir dakika daha kısa olmuş. Daha kısa sürmüş. Hani adam kestim ben bayağı. Hatta yani bayağı üstü bayağı kestim. E, neyse arkadaşlar, tam zamanında bitiriyorum. Abone olmayı unutmayın. Ee, eğer eğer şöyle dur. Iron set var lan üstümde. Heh, böyle daha güzel. <laughs> Eğer abone olursanız ya da e, şimdilik bu bölüme özel sadece arkadaşlar, e, Texture Pack'in linki açıklamada. Skin Pack'te e, görüşürüz.